Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Sasa Polyester ile devam edelim. 28 Kasım Salı, saatler şu anda 2. Dün yükseliş yönlü bir eğilimle artık sonunda beklenmiş olduğumuz o pozitif uyumsuzluk var diye ifade ettiğimiz, her geçen gün yavaşlayan, daralan, düşen ama arka planda her geçen gün güç kazanan Sasa Polyester gördüğümüzü anlatıp duruyoruz sürekli, biliyorsunuz ki. Bu da şirket tarafından Sasa Polyester'de 46'nın kırılımı eğer olur da gelirse hareketlerin başlayacağı ve tahtanın önünün açılacağı anlamına gelmekteydi. Düşüşün durması için düşen bandın kırılımıyla 46 üstünde kapanışlar.
Ve üstüne yerleşmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Şimdi dün ilk hareket geldi. 46'nın üstüne de şirketimiz ilk kapanışı gerçekleştirdi. Bundan sonraki dönemde 46'nın artık birlikte bir güncelleme artık sonuna gidebiliriz. Artık sonunda o Eylül, Ekim, Kasım sonuna kadar bakın geldik. 3 aydan beri yaklaşık olarak bu bölgeyi anlatıyoruz. Şu mavi çizgi kırılmadıkça, 46 üstüne şirket atmadıkça beklentiye maalesef giremiyoruz diye vurgulamaktaydık. Ben görüşümü değiştirmeyeceğim. Fiyatlarımız hala aynı. Yalnızca bakış açımız değişecek. Yani şöyle, bundan sonraki noktamız 45'in altına inmeyen, 46 üstüne fiyatlayan bir Sasa Polyester görmek üzerine olacak. 3 aydan beri üstüne atsın diye anlattık. Bundan sonra üstünde kalsın diye anlatacağız. Tek fark bu. Fiyatları değiştirmeyeceğim. Görüşümüz hala aynı. Tek fark hep atsın diye anlattığımız Sasa attığına göre artık kalsın diyeceğiz. Altına inmesin yeter bu saatten sonra. O yüzden 46-45 aralığı bundan sonra altına inmeyince düşüşün durduğunu, ne demiştik, hedefin 47.548 aralığı olacağını, işte geldi. Şimdi 47.548'i kırarsa da baskı bitecek şirkette. Bunun üstüne yerleşmekte daha da güzel olacak. O yüzden bir de buna odaklanın artık. Düşüşü durdurmaya başladığına göre bu saatten sonra artık bundan sonra bunun da altına inmedikçe düşüş tekrar başlamaz. O konu kapandı. Alın artık bunu başka bir tarafa. Bunu rafa kaldırın. 47.548'in üstünde kapatıp kalırsa da şirketteki baskının biteceğini ifade ediyorduk ya. Görüşümü koruyorum. Değişikliğe burada gitmeyeceğiz. Özellikle bu fiyatın üstünde kapanışa odaklanın. Bunun üstüne atarsak 47.548'in üstünde kapanışlarda sergilersek, bak kapanış değil kapanışlar, yani salı, çarşamba, perşembe ve cuma, 1 Aralık cuma günü biz hem yeni aya Aralık ayına 48'lerin üstüne girmemiz lazım. 47.548'in altında kalmadan bu işi kıvırmamız lazım. Bunu yaparsak, bu haftayı kapatırsak çok daha güzel olabilir diye iyice değiştiğini şirketin yavaş yavaş anlarız. Ve böylelikle birlikte artık hedefler anlatmaya başlarız. Yani 50-52 bölgeleri, daha sonra 52'nin üstüne atarsa 58-60 bölgeleri diyordum ya sizlere. İşte onların gerçekten önü, olasılığı, beklentisi ortaya çıkar diye düşünüyoruz. Sasa Polyester tarafında bilginize. Özetlersem eğer bundan sonraki dönemde düşüşün artık bir daha başlamaması için 45-46. Artık bu fiyatın üstüne çıkmadıkça, altına inmedikçe, üstünde kaldıkça düşüş yaşanmaz. Bundan sonra 47.548'e odaklanın. Bunun üstüne atarsak da yerleşirsek de baskı biter ve şirketin önü yavaş yavaş açılır. 50-52, 58-60'lar, 60 kırılsa rally başlayabilir. Yani olay bu şekilde artık yavaş yavaş açılabilir. Odamız bundan sonra bu hafta bunun altına inmeden 47.548'in üstünde kapatmak üzerine olsa yeter. Yani bu hafta bunu yapsak bize yeterli olacaktır. Sonrasına bakarız. Aralık ayı çünkü bizim için iyi başlar diye düşünüyoruz. Bu hafta bu işi kıvırsak yeter bizim için diye özetleyebilirim sizlere. Bakalım iyi bir atak var. Hep bekliyorduk, pozitif bir umutsuzluk vardı. Hep anlatıyorduk. Daha dün sabah anlattım biliyorsunuz ki özel algoritmik taramalarımız var. Her sabah günlük, haftalık, orta vadeli alt sat tavsiyeleri başlığı altında nasıl kelepir şirketler hep hazırlıyorsak.
Özel taramalarımız var. Stoplu takip ediyoruz şirketleri. Sasa Polyester çıkmıştı taramadan. İşte tam da 45 liraydı şirket. Hareketler de gelmeye başladı. Yani hem taramamızı da çalıştırmıştık. Birlikte görmüş olduk. Yakaladık şirketi hep beraber 45 liradan. Ve pozitif uyumsuzluğun etkisi de kırılım gerçekleşmiş oldu bakalım. Her şey gayet güzel ilerliyor. Görüşen değişiklik yoktur bilginize. Tekrar bir değişiklik olursa anlatmaya devam ederim yine sizlere bilginize. Ve Hektaş ile devam ediyoruz. Artık sonunda yükseliş yönlü eğilimler şirketimiz tarafından gelmeye biraz başladı. Son iki günden biraz can suyu geliyor şirkete. Ama bu şirkette yaşanan hareketler yeterli mi? Tabii ki değil. Bunlar tepki hareketi, bunlar suni hareket, bunlar gerçek hareketler. Şimdilik değil olarak değerlendirmekteyiz. Ne zaman bu şirketlerin, bu Hektaş'ın yapmış olduğu yükselişlerin gerçek olup olmadığını anlayacağız diye soruyorsak da bunun cevabı 23 lira. Yani 23'ün üstünde istikrar sağlayıp 22'lerin altında kalmazsak önümüzdeki süreçte, özellikle Aralık ayı boyunca, öyle bu çünkü 3-5 günlük bir olay değil. Burada uzun vadeli büyük bir olay söz konusu. Değişimi anlamak için öyle bir günle iki günle bu işler yürümez. Bu yüzden değişimi ancak 23'lerin üstünde kapatmayı başarırsa şirketimiz. Bak daha gelmedik, daha gideceğiz. 22.500 23'e kadar her şey müsait. Oraya kadar gidebiliriz diye düşünüyoruz. Ama ne zaman ki 23'lerin üzerine yerleşecek, tutunacak, kapatacak, haftalık kapanışlar gelecek, üstüne atacak. Diyeceğiz ki tamam artık. Düşüş yönlü eğilim durdu. Bak yükseliş gelmeyecek yine. Düşüş yönlü eğilim duracak. Bu ilk koşul, ilk kriter. Bize bir kapıyı aralayacak artık. Baskının bittiğini, aşağı yönlü hedef 1, hedef 2, hedef 3 gibi olasılıkların ortadan kalktığını, yavaş yavaş şirketin durduğunu ve telafilere başlayabileceğini gösterecek. Ardından şirketimiz düşen trende gidecek. O da 24-25 aralığından geçiyor. Düşen bandı kırarsa da 24'lerin üstüne yerleşip 25'leri kırarsa da baskı bitecek, rahatlayacak. Yavaş yavaş öne açılacak. 25.826'ya gidecek ve kırıp geçince de onay alınacak ve diyeceğiz ki tasdik edecek şirket artık kırılımı ve değişimi ve önü açılacak, yükselişler beklenecek. İşte yol haritamız bu olacak. Olur da nasip olmaz anlatamayız. Bilin bu fiyatlar Aralık ayı boyunca takip edilecek. Görüşümüz, yol haritamız bu olacak Hektaş'ta. Bunlar olursa değişim başlayacak. Her şeyin bir kriteri var. Düşüşün durması, baskının bitmesi, yükseliş yönlü eğilim için onayın alınması. 3 tane kriter. Bunlara doğru dediğim gibi hep bir tepki eğilimleri ifade edeceğiz. Bize en az bu hafta 22.523 lazım. Şu 23'ten üstüne bir atsak şirket rahatlar diye düşündüğümüzü ifade edeceğiz bilginize. Gübre fabrikaları ile devam edelim. Şirketimiz tarafında teknik manada her şey gayet yeterli ve güzel gözükmeye devam ediyor. Bu yeterlilik ve güzel gözüken tekniğin genel itibariyle kriterleri ilk önce en basit anlamda hareketli ortalamalardır. Hem dün hem bugünü kontrol edip baktığımızda şirketimizin 4 ana kriterin de üstünde fiyatladığını zaten görmeye devam ediyoruz. Bu bizim ilk baktığımız ilk 4 kriter.
Kısa, orta ve uzun vadeli pozitif. Ana band trend devam ediyor. Uzun vadeli şu iki fiyatı izliyoruz. Bunlar hala devam ediyor. Gayet güzel şirketimiz. Orta vadeli yatay kanalı takip ediyoruz. Hem de ara bakın trend desteğimiz söz konusu. Bu iki fiyatı takip ediyoruz. Ara destek, yatay destek seviyesinin hala üzerinde ki bu yaklaşık olarak 300-308'e denk geliyor. Trend desteğimiz belli. Bakın 340 lira seviyesine denk geliyor. Bunun da şirketimiz üzerinde. Gayet güzel. O yüzden orta vadede şirket pozitif. Orta vadede şu fiyatları izliyoruz. Biraz daha kısa vade takip ediyorsak 345-350 odaklı olabiliyoruz. Bunların da gayet şirket güzel üzerinde ilerlemeye devam ediyor. O halde baktığımızda şirketimizde herhangi bir sorun var mı? Yok gözüküyor. RSI hala 50 değerin üstünde güçlenmekle mücadele ediyor. Sorunumuz yok. Tek konu şirketimiz tarafında gübre fabrikalarında hedefi kıramamak. Ağustos'tan beri bu devam ediyor. Yani sadece 3-5 günlük bir olay değil. Bak Ağustos bitti, Eylül bitti, Ekim bitti, Kasım bitti. Yani Aralık ayına geliyoruz. Hala da şu yakamızdan şu fiyatı atamadık. 390-400 yapıştı buraya, direnç olarak kaldı. 2022 sonundan beri. Yani şurası, yani şunu şuradan kaldıramıyoruz hala, bakın farkındaysanız. Bunu kaldıramadığım için de hareketler devam etmiyor. Yani şirketin yoksa negatifliği yok. Önünde büyük engelleri yok, yanlış anlaşılmasın. Önü bakın şirketin her şey teknik bandı güzel. Ama güzel olması demek bu şirketin 300'ün üstü fiyatlı olması demek 400'ü kıracağı anlamına gelmiyor. 300'ün görevi farklı, 270'in görevi farklı, herkesin görevi farklı. Bunlar seni düşüşe karşı kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli korur. Bunların işi emniyet kemeri. Gaz, hareket, hızlanma, yani pedal noktası burası. 390-400. Bu aşılmadan hareket bekleyemeyiz. O yüzden hala bekliyoruz. Aylar geçti. Hala da 390 üzerine yerleşen, 400'ün üstünde istikrar sağlayıp atan bir gübre fabrikaları göremiyoruz. Bunlar kırılmadığı müddetçe de pek bir değişiklik bekleyemeyeceğimizi vurguluyoruz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim.
Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.